Merhaba arkadaşlar, DADAŞ Mikrofon YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Erzurum halkına EYT'yi soracağız. Bakalım Erzurum halkı EYT konusunda neler düşünüyor. Hep beraber izleyelim.
Yaşı dolan vatandaşın faydalanması lazım. Başta ben. 83'ten girişim var. Primim az. Emekli olamıyorum. 55-60 yaşında herkesin emekli olması lazım. Allah devletimize zeval ziyan vermesin.
Amin.
Şimdi 65 yaşında bir emekli bir olan bir insan ne yapacaksın? Ondan sonra gelen emeklilik ne yapacaksın? Zaten bizim ölüm yaşlarımız belli yani. 65-70.
Allah gecinden versin abi.
Değil mi yani?
Öyle demeyelim.
Tabii insan yani önceden sigortası olup da çalışıp yani zaten bizim doğunun insanı da küçük yaştan beri hep çalışıp eziliyor. Belirli bir yaştan sonra da yani onun tadını, zevkini yaşasın yani. Bence iyi olur yani. Ama hakkı olarak olsun yani. 350 tane milletvekili var. Bunların yani gelir gideri bunlara mı denk geliyor yani? Dörtte biri olamaz yani. Onlar da biraz kendine çeki düzen versin. Yani zaten ben onu seçip gönderiyorum, o benden daha rahat. Yani
Ben 86 giriş var. 4100 günüm var. Acaba faydalanabilir miyim? Yani merak ediyorum. Yaş 56 oldu. Emeklilik gelse çok iyi olur.
Evet. Peki bütçeye ağırlık olur mu bu durum?
Bütçeye olmaz, niye olsun ki?
Türkiye her zaman kendi kendini kurtarmıştır. Onun için Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Emekli olmak isteyenleri emekli etsin, onların yerine de diğerlerini alsın, onların sırtından onlara kazansın versin. Kardeş.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ya EYT tabii ki olmalı. Ya neden derseniz adamın yaşı gelmiş bilmem kaça ama sigorta primi çok az bir günü var. Mezarda emekli oluncaya kadar EYT çıkar, erkenden emekli olur.
Evet. Peki devlete bir yükü olur mu bunun?
Ya illaki devlete bir yükü olacak. Ama devlette bizim devletimiz zengin devlettir.
Maşallah.
Büyük devlettir. Bunun altından da kalkacağına inanıyoruz.
Evet.
Allah devlete de yardımcı olsun.
Amin.
EYT geç kalmış bir kanundur. Ben o 3 sene 7 ay kaldım. Benim de hakkımı istiyorum. Benim hakkımı da iade etsinler.
EYT olmalı mı?
Olmalı tabii. Bu haksızlık.
tabii insanlar çalışıyor yani şimdi.
Kanunlar, yasalar geriye doğru yürütülerek, anladın, insanların hakkı gasp edildi.
EYT olmalı bence.
Peki bütçeye ağırlık olur mu durum?
Bütçe ağırlık olmaz. Yani niye olmaz? Adam gelmiş 60 yaşına. Yani 60 yaşından sonra bir insanın zaten çalışması çok zor yani. Bazı mesela meslekler var. Örnek veriyorum. TEDAŞ'ta çalışan bir insan bugün 60 yaşında direğe çıkamaz. 50'sinden sonra da çıkamaz yani. Hem sağlık açısından hem mental durumu açısından çıkamaz. Ama bu adamın 50 yaşında emekli yapsa bugün mesela ben o kurumda çalışıyorum. Mesela bugün 50 yaşında 45 yaşında çok arkadaşımız var. Emekli olmak istiyorlar mesela. Diyorlar ki EYT gelsin biz emekli olalım. Çünkü yeter artık daha vücutları yorulmuş, kendileri yorulmuş. Ha biraz aylık durumunda Şu anki ekonomide yani bütçe kısıtlı. Hani geçinebilirler mi, geçinemezler mi ona bir şey diyemem. Ama çoğu insan olmak istiyor.
Olmaz.
Olmalı yani.
EYT olmalı.
Evet, EYT olmalı. Erken emeklilik olması lazım.
Peki bütçeye ağırlık olur mu durum?
Olmaz.
Olmaz. Yeni iş sahaları açılır mı?
Açılır.
Açılır.
Yani o kadar gencimiz var. Boş gezen genç var. Onların yerine onlar doldurabilir yani.
Peki EYT Türkiye için gerçekten yeterli bir şey mi?
Yeterli bence.
İş sahası ve ekonomi olarak.
Ben öyle düşünüyorum. Tabii ki. Yeterli. Ben öyle düşünüyorum.
Bana göre olmamalı. Çünkü bildiğim kadarıyla erken yaş emeklilik 45.
Evet.
Şimdi öyle olursa çoğu insan zaten doldurmuş.
Evet.
Bu sefer ekonomik bakımından da ister istemez sıkıntı yaşanır. Biz öyle düşünüyoruz.
Peki bütçeye ağırlık olur mu bu durum?
Yani olur, ister istemez olur tabii.
Olur. İş sahasını etkiler mi?
Yani tabii ki ister istemez etkiler. Ki zaten doğru düzgün iş sahası da yok da. Önemli olan arkadaşın dediği gibi gençlerin yönünü açmak. O da açmak için de işte tabii bir şey kurulması lazım. Özellikle mesela fabrikaların tekrardan şeker fabrikaları gibi olsun şey olsun tekrar açılması lazım. Hani biz öyle düşünüyoruz, bilmiyorum yani. Biz erken yaşamak, ben de şahsen devlet işinde çalışıyorum. Olsun istemem. 35 yaşındayım. İstemeyiz yani.
Yani